Selam Eceler.
Hepinize selam Eceler. Bu benim ablam yanımdaki.
Evet, benim yanımdaki de kardeşim. Şu an biz ilk defa böyle video çekiyoruz.
Evet.
Yani lütfen abone olun.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Evet.
Lan!
Bu, bu sesini kısalım şimdi.
Abla hangisine basacağız? Bir dakika Queenlerim. Şunun sesini kesiyorum.
Ecelerim.
Ay Ecelerim pardon. Queenlerim dedim bize.
Queen'lere de alıştı o da. Biraz izliyoruz onları.
Evet ben biraz izliyorum Queenlerim. Ay gene Queenlerim dedim. Pa- pardon Ecelerim.
Ecelerim.
Şimdi buraya geldik.
Ne yapıyoruz burada?
Şu kız, bir tane kız, şu kız biziz.
G T demek ne demek biliyor musun?
Hem.
Ee, şey demek, kızların gücü.
İşte birlik budur.
Her şey İngilizce olduğu için.
Evet Ecelerim başladık. Daha bu yaz ablam.
Hangisi biziz? Mor. Hı.
İşte geldik Ecelerim.
Ay dur dur.
Şimdi
Çok güzel bir şey buldum. Çok mük, mük ya. Tam bizler için.
abla bu olur mu?
Ya çok kötü bu. Çok iyi.
Bu.
Mük ya.
Peki bu? Ayakkabı.
Bu değil ya.
Bence uyumlu.
Bu hiç uyumlu olmadı bence. Bu çok iyi.
Bunu bunu yapayım.
Ama ayakkabıyı değiştirmelisin. Bu olsun.
Tamam ablam. Evet Ecelerim. Şimdi saça geçeceğiz. Abla saç nerede?
Ecelerim. Saç yok. Nasıl geldin sen? Biliyor muydun?
Aa, ben bunlardan.
Evet abla bir kere oynadım ama sildim.
Ben de bunlardanım.
Şunu.
Paralı bulmuş bu. Reklam verdi. Ama Ecelerini durdurmamız lazım. Dur, dur.
Kalk dedi. Dayışalım dedi.
Arkadaşlar devam. Ay Eceler.
Ecelerim şimdi böyle bir şey var.
Ha, bir çıkalım. Evet tamam.
He, tamam Ecelerim. Şimdi göze gideceğiz değil mi abla?
Aynen.
Bu arada Ecelerim ilk defa ablamla yapıyorum. Çünkü
Aynen. Ben, benim de kendi hesabım var.
ve
Orada kardeşim yok. Tek ben varım. Burada hep birlikte olacağız.
evet.
Orada ben e, büyükler için oyunlar çekiyordum. Sakura çekiyordum.
Evet.
Japon oyunları çekiyordum. O dilden anladığımız için. Yani o dilden de biliyoruz ya arkadaşlar. Bazılarımız biliyor, bazılarımız bilmiyor.
O
Ben de biliyorum da bazılarını bilmiyorum.
bir dakika. İngilizceden konuş.
Ablacığım,
Nasıl geber?
Ne?
Fatma ne?
He.
Yani. Ay Ece.
Abla, ne oldu Ece? Ay, ne oldu Sude abla?
Evet. Ablamın ismi Sude.
Ece.
Benim ismim de Ece. Gördüğünüz gibi Ecelerim.
Ece sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu abla?
Gerçekten ama benim de hesabım var. Orada da beni kimse izlemiyor. Neden gelmiyorlar ya? Burada Lina T V'yi izliyorlar.
Ne oldu?
Sese Gel Çocuğu izliyorlar. Neden bizi izlemiyorlar?
Yani. Ya.
Aynen. Şimdi benim hesabımda da artık şey yapacağız. Ee, neydi o? Dur dur. Hesabım. Artık arkadaşlar benim hesabımda da şey yapacağız.
Evet.
Ee, o da olacak.
Bu arada Queenlerim gene bu şeye geldi.
<laughs> Queenlerim.
Ay Queenlerim diyorum, pardon. Ecelerim.
Ecelerim. Kardeşimin adı Ece olduğu için Ecelerim diyoruz.
Evet.
Benim TikTok videolarım da var arkadaşlar. TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın.
Onunkine de Sude diyorlar.
Aynen.
Neyse Queen Su Ecelerim şimdi başka bir oyun.
Aslında arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacaktık biliyor musunuz?
Bu ne Fatma?
Tabletimizdeki oyunları görecektik. O video atma şeyi.
İşte şöyle böyle Toca Boca var.
Oyunlarımızı hep bütün oyunlarımızı şey şimdi şey yapacağız.
İşte bu Toca Boca var.
Göstereceğiz size.
Hikaye şeyim böyle.
İşte şimdi hepsini göstereceğiz arkadaşlarımıza.
Evet bakın. Bakın şöyle Ecelerim böyle.
Evet Eceler.
Başka şeyim yok. Buradan çekiyorum bu arada. Yapmak isteyen, Instagram'dan çekmek isteyenler buradan yapabilir. Ben şeyden yapıyorum. Şimdi de sizinle birlikte bundan yapacağız.
Tamam hadi. Ben de hiç bilmiyorum. Yeni yükledi hepsini.
Evet.
Tableti yeni oldu.
Evet.
Benim de var.
Evet ablamın.
Benim telefonum da var.
Evet ablam çünkü ablam on dört yaşında, ben de on yaşındayım.
Aynen.
Ecelerim.
Aynen.
Ve geldik. Hira izler mi?
Efendim?
Abla Hira izler mi? Hira diye arkadaş.
Hira. O izlemez ya. O çünkü şey o ba
Ben kendi kanalımızı izleyebilir miyiz abla?
Evet, neden izleyemezsin?
Tamam.
Ama burada Mobizen'si olduk ablacığım.
Neden?
Çünkü biz Mobizen'den çektiğimiz için normalde oluyor mu bu şey?
Ne abla?
Bu şey.
Bilmem, olmuyor galiba.
Şuraya basacaksın. Normalde böyle oluyor muydu?
Ecelerim.
Daha demin siyah falan çıkıyor muydu?
Ecelerim az sonra çok az kaldı çünkü sizi bekletmek istemiyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Peki abla nereye basacağım?
E sen bilmiyor musun?
Hmm. Bilmiyorum, ilk defa oynuyorum için.
Şuna bas.
Bu.
Dur dur o değil. Daha demin bak, bastım ya.
Bu.
Oraya bas.
Bastık hecelerim. Şimdi
Biz de bilmiyoruz. <laughs> Yeni öğrendik.
evet karakterimi yaptıktan sonra videoyu kapatacağım.
Karakter yeri miydi burası? Ben de öylesine tıkladım.
Evet.
Çok çirkin oldum.
Abla neden bilmedin?
Lan bu nasıl bir göz? Göz ne kadar altta? Burnun yok bunun.
Abla bir dakika.
Kendi saçını yap, sarı yap. İkimizin saçı da sarı.
Ay ne yaptım?
Reklam şeysine girdi. Ne?
Bir dakika Ecelerim.
Eceleri durdurma istersen.
Ecelerim reklam, Ecelerim reklama geldiğimiz için durdurdum ve siz lek, durdurunca da hemencik bu saçıma tıkladım.
Eceler selam. Aynen arkadaşlar. Siz, gör, siz görmediniz de biz sizi yani kardeşim sizi unutmuş.
Ve
Ben söyledim ona zaten. Hemen başlatıverdim.
Ecelerim şimdi bunu yapmayayım bence. Ecelerim bu olur bence.
Bu olsun ya mük yani.
Abla bu da iyi de o para.
Bu çok kötü ya.
Ya bu
O reklamlıymış ya. Dur bir. Eceleri bekletmeyelim artık.
ben
Yeter bu kadar yaptığımız.
Ecelerim. Selam Eceler.
Evet Eceler, şimdi fotoğrafı çekeceğiz. Ver ablacığım.
Evet. Al abla.
Biz de yeni olduğu için o biraz bilmiyor.
Evet şöyle.
Evet oraya basıyoruz.
Şimdi buraya yaptım.
Hayır bekleyeceğiz biraz. Ha bitti.
Tamam.
İstediğin yap. İstersen beğen, beğenme. Arkadaşlar bu, bu arada devam ediyoruz.